Bu projeyi tasarlayan mimarların en büyük hedefi mahremiyet, işlevsellik ve konforu aynı çatı altında buluşturmak olmuş. Brezilya São Paulo'da 2024 yılında tamamlanan bu özel villa 450 metrekare arsa üzerinde 340 metrekarelik yaşam alanına sahip. Ön cephede bizi yarı kapalı bir garaj, beton yürüyüş yolu ve ahşap görünümlü panjurların arkasına gizlenmiş pencereler karşılıyor. Tasarımcıların ifade ettiği gibi betonun sağlamlığı ve ahşabın yumuşaklığı arasında kurulan bir denge burada net bir şekilde hissediliyor. Uzun saçaklar ise yapıya güçlü bir karakter katmış. İç mekana geçtiğimizde hem aile içi sosyalleşmeyi hem de izole olmayı destekleyen bir yaklaşım karşımıza çıkıyor. Çift kat yüksekliğe sahip oturma odası evin kalbini oluştururken ada mutfak sayesinde mutfak ve oturma alanı net bir şekilde ayrılmış. Üst kattaki çalışma odasının açık olması ise bu mekanla organik bir bağ kuruyor. Zeminde bej seramikler, tavanlarda ve mutfakta ahşap detaylar, beyaz duvarlarla birleşerek sade ama oldukça davetkar bir atmosfer yaratmış. Geniş sürgülü camlar doğal ışığı içeriye davet ederken dışarıya adım attığımızda yarı açık bir oturma alanı, barbekü tezgahı ve yüzme havuzu bizleri karşılıyor. Kısacası bu proje için hem kalabalık aile buluşmaları hem de yalnız geçirilen sakin anlar için mükemmel bir denge yakalamış. Siz projeyi nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.